Tarım.
Anneciğim.
Tarım. Yavrum şimdi bu listeye yaptıklarını dönerken al, tamam mı? Düğün için eksik bir şey kalmasın.
Tamamdır anneciğim. Orhan'ın bir işi var. Onu halledelim. Oradan da bunları ayarlarız.
Tamam kuzum. A- aman kurban olayım, geç kalma. Bana bak hele. Hele sen var ya, hele sen seni görmezse Ali Hanım hayatı vermez. Sakın geç kalmayın kurban oldum.
Tamam Dürdane annem, benim malları teslim edip hemen geleceğiz. Hop buradayız.
Hah.
Nasıl gecikirim ya? Cenk'le Hayat'ın yüzüklerini ben takacağım.
Ne münasebet ayol? Allah Allah, o sana düşmez.
Ne demek bana düşmez? Benim sayemde evleniyorlar. Niye ben takamıyorum?
B- bana bak. Aa, uzattın ama ya. Allah Allah. Ali Hanım dururken ben dururken sen nasıl takıyorsun o yüzükleri? Olur mu öyle şey?
Öyle mi? Tamam. Siz aile arasında şey yapıverin. Yüzükleri takmıyorsam ben gelmiyorum.
Hadi be, takmazsan takma.
Ya anne ne diyorsun sen? Olmaz öyle şey. Orhan abi gelmezse olmaz. Tamam abi sen tak bizim yüzükleri ya. Yeter ki gel.
Hayır efendim, gelmesin. Olamaz öyle şey, takamaz.
Anne Aliye nineyi biliyorsun. Orhan razı olmazsa vermem kızı diyor. Bırak Orhan abi taksın.
Yavrum, ya bunun bir usulü adabı var değil mi? Büyükler takar yüzüğü ya, bu ne?
Anne bak gözünü seveyim yapma. Yarın düğün var düğün. Ne yapalım, evlenmeyelim mi hayatta?
Ya oğlum sen de bir sus. Anne sen üzme çocuğu ama ya.
Ha, kurban oldu.
Yani ya Orhan sen de inat
Anne gözünü seveyim.
Ne gözünü seveyim, gözünü seveyim.
etme ya. Vallahi olmaz oğlum.
O ne
Anne ne yapalım, evlenmeyelim mi
Tamam bitir onlar arasında bir...
alaka ya?
ya?
Takar.
Tamam. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Vallahi şaka yaptım. Yok bir şey, tamam.
Ne bak hele bir şuna.
Cenk'i denedim ben. Cenk'i denedim. Bakayım dedim gerçekten hayatı seviyor mu? Ama nasıl tutuştu?
Nasıl?
Ya nasıl denedim?
Nasıl denedin?
Ne kadar akıllı adamım değil mi?
Şuna bak. Yok yok, sen lüzumsuzsun, lüzumsuz. Ya benim bir sürü işim var Tarım. Akşama kına var, ben bir sürü şey hazırlayacağım. Şuna bak hele şuna. Sen aldın mı dediklerimi?
Aldım anne, aldım.
Tamam hadi sen benimle gel. Siz de çabuk gelin hadi.
Hadi oğlum tamam hadi. Hadi oğlum.
Anne ev burada burada.
Ev... Vay vay.
Ha neredesin be oğlum? Hallettin mi? Geç kalmayalım söze.
Hallettim, bitti bitti. Oho oğlum daha çok var. Yeni bir yol açıldı, kestirme. Seni oradan götüreceğim. on dakikaya oradayız.
Vallahi bilmiyorum abicim. Kazası belasız gidelim. Şu yüzükleri takalım. Ben başka bir şey istemiyorum.
Ya Tarım şu ev hamuyundan bir vazgeç. Oğlum Cenk benim karımla çocuğumu kurtardı. Şimdi sana söz veriyorum, Orhan abisi de onu sevdiğine kavuşturacak. Merak etme hadi.
Evet. Yahu Orhan. Kestirme dediğin yol bu mu abicim? Dağın başına geldik. Vallahi geç kalacağız söze.
Yok be oğlum kestirme, Allah Allah, sen güven bana. Hem sana ne oluyor ya? Benim önce bir eve gidip böyle üstümü başımı değiştirmem lazım. Aliye nine Orhan olmadan vermem kızı demiş. Ee, büyük adamdan anlıyor. Yalnız çok takdir ettim. Hatırşinas insanmış.
Ya.
Bu Orhan Yılmaz oğlum unutma şunu, her şeyi halleder.
Tarık ne oluyor? Benzin mi bitiyor oğlum?
Ne oldu şimdi buna?
Oğlum turbo kolunu mu kırdın yoksa? He?
Yok abicim, servis arayayım diyorum. Telefon çekmiyor ki, dağın başındayız.
Servisi falan karıştırma şimdi, halledeceğim diyorum.
Orhancığım gel kurcalamayalım bak, daha kötü olur.
Tarık, Allah Allah. Benim adım Orhan Yılmaz oğlum. Böyle şeyler beni yıldırmaz. Allah Allah. Küçücük motora bu kadar turbo. Şişirir abi arabayı. Söz veriyorum sana. Yüzük takmaya yetişeceğiz. Cenk'e hayata söz verdim ya. Bana bırak.
Ne yapıyorsan yap. Orhan ne yaptın Orhan?
Şuraya bak ya. Bir tane araba geçmez mi arkadaş?
Telefon da çekmiyor ki.
Köpek sesi mi o?
Orhan, sakin ol. Arkamızda.
Ciddi misin?
Gazlar! Oğlum dur!
Geliyordur şimdi.
Çok azıcık daha.
Daha neyini bekleyeceğiz? Ben lafımı iki kere etmem. Orhan gelseydi bu iş olacaktı. Orhan yok ortada. Hadi düş önüme.
Ya anneanne ne olur biraz daha.
Daha neyini bekleyeceğiz oğlum?
Oh ya.
Tarık ne oldu?
Bu haliniz ne?
Yettik. Allah'ın emri peygamberin kavliyle hayatı Cenk'e istiyoruz.
Aynen. Benim de rızam var. İstiyoruz. Verdim Aliye'ne bir şey söyle.
Allah'ın emri peygamber kavliyle hayatı Cenk'e istiyoruz.
E, anneanne bir şey desene, adamlar gidiyor.
Ay vallahi gidiyorlar.
Eee, kolay değil Aliye'nin torununu almak. Hı, Cenk, önce sen söz ver. Torunumu üzmeyeceğine, ona iyi bakacağına.
Ya Ali Hanım ama yeter artık ya. Veriver şu kızı artık, gidiyor. Oğlan gidiyor. Hadi veriver.
Verdim öyle. Verdim gitti.
Sevmek, kuşlar gibi uçmak, düşler gibi bitmek, güller gibi bahçende gitmek, bir kez daha gezmek, tenhalara dökmek.